Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem kısa vadeli hem de uzun vadeli fırsatlardan bahsedeceğiz. N F T platformlarının tokenlarını inceleyeceğiz. Bu N F T platformlarının N F T tarafına değil token kısımlarını analiz edip alım fırsatlarını değerlendireceğiz arkadaşlar. Benim yapmış olduğum birkaç alımlar var. Size bunlardan bahsetmek istiyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alım hedeflerimi sizler de takip alarak kendi stratejilerinizi oluşturabilir, analizlerinizi yapabilirsiniz. Beni YouTube kanalımdan ve Twitter hesabımdan takip etmeyenler kesinlikle takip etmelerini öneririm arkadaşlar. iki saniyenizi ayırarak hemen YouTube kanalıma abone olarak bildirimleri açabilir ve beni Twitter hesabımdan da takibe alabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle paylaşmış olduğum fırsatları, coinleri, projeleri sizler de araştırma fırsatı yakalayabilirsiniz. Hem Twitter hesabımın hem de diğer sosyal medya hesaplarımın linklerini bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında bulabileceksiniz arkadaşlar. Bugün iki adet coin inceleyeceğiz. Birisi kısa vadeli alım için, diğeri ise uzun vadeli hedeflerim için var olan coinler arkadaşlar. Bizler her türlü fırsatları değerlendiriyoruz. Hem kısa vadeli olsun hem uzun vadeli olsun güzel sepetler oluşturarak yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel bir alım hedefi gördüğümüzde alım işlemlerimizi gerçekleştirip hem kısa vadeli tarafta hem de uzun vadeli tarafta işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Seedify'ın çıkarmış olduğu N F T token'ı vardı. Sizler bunu belki takip etmemiş olabilirsiniz ama güzel bir şekilde ilerleme fırsatı olabilir yakın zamanda arkadaşlar. Çünkü yakın zamanda bir N F T launch yapacaklar. iki adet olacak arkadaşlar ve bununla birlikte de Seedify N F T Space'i yani S N F T S'in fiyatı yükselme trendine girebilir. Bu yükseliş trendiyle birlikte de güzel fiyatlara gelebilir arkadaşlar. Sizlerle birlikte hemen inceleyelim S N F T S'i. Grafiğine baktığımızda şu anda en düşük noktasında olması bile hala alım fırsatında olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü yakın zamanda yapılacak N F T launchlarla birlikte alımlar gerçekleşecek ve bu alımlarla birlikte fiyata da etki etme olasılığı oldukça yüksek. Ben alım işlemlerimi gerçekleştirdim. Beni üzmeyecek bir şekilde alımımı yaptım arkadaşlar. Çünkü bu coin'i kısa vadeli şekilde düşündüm. Beklediğim fiyatlar ve hedefler gelirse hemen satış işlemimi gerçekleştireceğim. Beni üzmeyecek rakamlarla girdiğim için de gerçekleşmez veya bu fiyatlarda devam ederse de hiç önemli olmayacak. Seedify'in internet sitesine girdiğinizde burada S N F T S'in sayfasını görebilirsiniz. Buraya girdiğimizde burada utility'sini ve kullanım alanlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Ne için kullanılacak, ne yapılacak, nasıl ilerleyecekler görebilirsiniz, araştırabilirsiniz S N F T S kısmını. Bizim için gerekli kısmı N F T Launchpad kısmı. N F T Launchpad'e tıkladığımızda N F T Launchpad sayfası açılıyor ve iki adet N F T Launch'ının gerçekleşeceğini görüyoruz yakın zamanda arkadaşlar. Seedify'in S N F T S tarafında gerçekleştireceği ilk launchlar olduğu için önemli olacağını düşünüyorum ve bununla birlikte de fiyat katlanarak yukarı doğru gidebileceğini düşünüyorum arkadaşlar S N F T S kısmında. The Harvest ve seedify Avatar Set koleksiyonları çok yakında piyasaya sürülecek arkadaşlar. N F T launch şeklinde çıkacak ve bununla birlikte S N F T S satışları da artacak. Güzel fiyatların gelme ihtimali var. S N F T S kısmında iyi bir şekilde yükseliş trendini yakalayabilme ihtimali var ve bu ihtimale karşılık da ben de alım işlemimi gerçekleştirdiğimi söylemek zorundayım arkadaşlar. Çünkü bu ve bu tarz fırsatları gördüğümde ben değerlendiriyorum. İster olur ister olmaz ama en azından fırsatı kaçırmış olmuyorum. Çünkü bakiyemin küçük kısımlarıyla alım işlemimi gerçekleştiriyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olmadığını tekrardan söylemem gerekiyor. Ben kendi yaptığım stratejileri ve hamleleri sizlere iletiyorum. Sizler de bunlara göre kendi stratejilerinizi oluşturabilirsiniz. S N F T S'in fiyatı şu anda sıfır nokta sıfır kırk sekizlerde arkadaşlar. Peki bu nereden alınıyor? Market kısımlarına baktığımızda hangi marketlerde yer alıyor? PancakeSwap'ta yer aldığını görebiliyoruz. PancakeSwap'ta çoğu kişi nasıl alınacağını bilmiyor. Şimdi çok kısa bir şekilde ben size PancakeSwap'ta nasıl alım yapıldığını anlatacağım ve hemen diğer coin'imize geçeceğiz. Çünkü bu soru gerçekten çok soruluyor. Bunun detayına PancakeSwap'ta nasıl coin alınır detayına PancakeSwap incelememizde gerçekleştiririz. Ama yine de bunu yüzeysel bir şekilde anlatmak istiyorum bu videoda. Öncelikle CoinMarketCap'te arama kısmına S N F T S yazdığınızda zaten coin'i bulacaksınız. Bulduktan sonra burada kontrat adresini görebilirsiniz arkadaşlar. Kontrat adresini kopyalamanız, yani şuraya bir kere basmanız yeterli olacaktır. MetaMask hesabınızın olması gerekiyor bu arada ve sizler de hem Chrome tarayıcılarınıza veya mobil kullanıyorsanız mobil storelarınızda MetaMask'ı indirip kurmanız gerekiyor arkadaşlar. MetaMask cüzdanınızı kurduktan sonra artık PancakeSwap'ı kullanacak hale gelebilirsiniz. PancakeSwap'ın internet sitesine girdiğimizde, PancakeSwap'ın internet sitesine girdiğimizde bu şekilde bir sayfa bizi karşılıyor olacak. Wallet kısmına tıkladığımızda MetaMask'ı görebilirsiniz. Tıkladığınızda hemen cüzdanınızı bağlıyor olacaksınız arkadaşlar. Bağladıktan sonra trade kısmına gelip swap kısmına basacaksınız ve B N B'yi göreceksiniz. MetaMask hesabınızda B N B'nin olması gerekiyor. Bu B N B'ye sahip olmanız için de Binance borsasına kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Binance borsasına kayıt olmayanlar bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında Binance borsasının linkini bulabilecekler. O linkle kayıt olmanız durumunda Binance borsasının avantajlarından yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Binance borsasından B N B satın alıp Smart Chain ağında, B E P yirmi ağında MetaMask hesabınıza gönderdiğinizde B N B'leriniz yansıyacaktır. Bundan sonra token'ı nasıl bulacağız? S N F T S'i bu platformda nasıl bulacağız? Bastığımızda ben bulamıyorum diyenler çok oluyor. Bu şekilde nasıl bulabiliriz biz aradığımız token'ı? Yapmanız gereken şey arkadaşlar, az önce kopyaladık ya kontrat adresini, bu şekilde kopyalama kısmına bastık ya. Hemen geleceğiz PancakeSwap'a. Bu kısımda arama kısmına, burada zaten adres arama kısmı var, yapıştıracağız kontrat adresini. Burada S N F T S'in çıktığını göreceksiniz zaten. Elinizdeki B N B kadar veya ne kadar almak istiyorsanız artık S N F T S alabilirsiniz. Burada zaten bağlı olduğunuzda swap butonu çıkacak. Swap işlemine bastığınızda işleminiz gerçekleşecek arkadaşlar. Aslında bu kadar basit. Bunun detayını PancakeSwap incelememizde yapacağız. Bu arada PancakeSwap'ı da inceleyeceğiz. Çünkü fiyatı oldukça iyi bir fiyatlı olduğunu söyleyebilirim. seedify tarafında yapılacak bu N F T launchların çok yakın zamanda yapılacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani zaten kısa süreli bir alım işlemi gerçekleştiriyorum. Eğer bununla birlikte güzel bir yükseliş trendi yakalarsa bir süre daha elimde bulundurabilirim, tutabilirim. Ama baktığımda yeterli seviyeye ulaşırsa eğer almış olduğum tokenlar kar alma işlemini gerçekleştirebilirim. Ben Seedify'ın başarılı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü en iyi Launchpad platformlarından biri arkadaşlar. N F T tarafında da oldukça başarılı olabileceğini düşünüyorum ben Seedify platformunun. İkinci projemiz ise ApeCoin, en yüksek fiyatlara satılan koleksiyonun token'ı arkadaşlar. Güzel yükselebileceğini düşündüğüm tokenlardan biri. Çünkü gerçekten oldukça güzel bir proje olduğunu da söyleyebilirim. Sürekli kendilerini geliştirmeye ve üzerine koya koya ilerlemeye devam ediyorlar. Yani bir N F T boğası yaşanacaksa tabii bu en iyi koleksiyona da yansıyacaktır. En iyi koleksiyonun token'ına da yansıyacaktır arkadaşlar. Güzel bir şekilde ilerleyebilme ihtimali oldukça yüksek. Şu anda E T H'nin yirmi beş dolar olduğunu görebilirsiniz zaten. Alım hedefimden bahsedeceğim. Çünkü alım hedefime gelip alım yaptığım bir coin arkadaşlar, ApeCoin. TradingView'u açtığımızda üç dolar alım hedefi verdiğimizi ve birinci alım hedefimizden güzel bir şekilde alım işlemimizi gerçekleştirdiğimizi görebilirsiniz. Bununla birlikte yükseliş geldi. Hafif bir düzeltmeyle birlikte yoluna devam etti arkadaşlar. Oldukça güzel bir grafik şu anda var olduğunu görebiliriz. Peki ben elimde tutacak mıyım? Bu kar benim için yeterli mi? yüzde yüz on beşlik bir kar, yani yüzde yüzün üzerinde bir kar elde etmişken e, tabii ki de elimden çıkartmayacağım arkadaşlar. Çünkü uzun vadeli aldığım coinlerden biri bu. Kısa vadeli aldığım coinlerden biri değil. Gerekirse eski yerine gelsin, benim için önemli olmayacak. Yani elimde sürekli tutacağım coinlerden biri. Peki beklentilerimiz neler? Beklentilerimiz tabii ki de çok iyi bir platform olduğu için, çok iyi bir N F T koleksiyonuna sahip olduğu için ve bu ApeCoin, Ape Token tarafını kullanabileceklerini ihtimal verdiğim için, düşündüğüm için herhangi bir koleksiyon çıkarttığında ve ApeCoin ile bu alım işlemlerini gerçekleştiriyoruz dediklerinde veya elinde ApeCoin bulunduranlara, stake edenlere bir özel koleksiyon çıkartıyoruz dediklerinde inanılmaz bir yüksek fiyatlara ulaşabileceğini, E T H'ını zaten kat kat üzerini görebileceğini düşündüğüm coinlerden biri arkadaşlar. ApeCoin gerçekten güzel yükselebilecek coinlerden biri arkadaşlar. Benim takibimde ve alım hedefimde olduğu için de alım işlemimi gerçekleştirdiğim coinlerden biri. Market cap sıralamasına baktığımızda da otuzuncu sırada yer aldığını ve inanılmaz güzel bir sıralamada olduğunu da görebilirsiniz. Yani proje gerçekten güzel ilerleyebilecek projelerden biri. Grafiğine baktığımızda zaten yirmi beş dolar E T H'ın olduğunu ve şu an dip seviyelerde olduğumuzu da görebilirsiniz arkadaşlar. Alım hedeflerime tekrardan baktığımda ise üç iki bir şeklinde görülebiliyor. İlk alım hedefime geldiği için de oldukça güzel bir şekilde alım işlemimi gerçekleştirdim. Yüksek potansiyelli bu iki projeyi kesinlikle takip almanızda fayda var. Biri uzun vadeli, diğeri ise kısa vadeli yatırım için değerlendirdiğim iki coin projesi. Sizler de bu ve bu tarz fırsatları kaçırmamak için YouTube kanalıma abone olmanızı ve beni Twitter hesabımdan takip etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Yarın yine efsane projelerle birlikte olacağız. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.